Dur dur dur. Ana. Girsene lan.
Burada gözüküyor.
Dur dur dur. Sıkmayın sıkmayın sıkmayın. Sık sık sık. <laughs>
Benimkiler halı seripler, ben oraya
Selamun aleyküm guys.
oraya dolap koyublar.
Hello. Hello my friend.
Birkaç yer içine çit koyublar. Ne güzel.
<laughs> Kaldır bakayım. Bak bir daha düşüreceğim.
Yeter.
<laughs>
Yani çok güzel yaptılar canlasını.
Kaldır kaldır. Oh, bak. Çıldırdı çıldırdı.
Delirttin lan beni.
Şarjör değiştir. Şarjör değiştirmeye kal. Arkadaşını düşüreceğim o sıra. Lan oğlum. Arkadaşım da iyi.
Burada bir şey koymasalar balkonda çok karanlık.
<laughs> Kaldır bakayım kardeşim.
Hiç bile görünmüyor.
Bir dakika, şu topik onu koruyor bak. Arkasına geçti, görüyor musun Berat? <laughs> Aga be, çok romantik bir görüntü değil mi?
Herkes bir tane mısır yedi yeter. Zaten ne de yemezsen tutur adam. Bir tane hakkı.
Hadi yat aşağı. Oo! Lan oğlum nasıl çıktı ama biliyor musun?
Ablam gidin orada da görün pişirirler.
Tam o esnada ben onu düşürdüğüm için çıktı. Ya senin timingine tüküreyim ben ya.
Kasa yoksa oradadır.
Ulan daha ben bunu yüz bin kere falan kaldırsın oradan bir de. Bak şimdi oradan kaldırsın, onunla bir versus bir atacağım. Bak şimdi kaldırsın oradan. Dur bak, kalktığı anda düşüreceğim bak.
Kafanı güzel tutursan mı? Bilirim. İyi de
<laughs> Kaldır kaldır. <laughs> Evet.
Çekiyoruz.
<laughs> Abi çıldırıyorum. Kaldır lan. Kalk kardeşim seri. Abi. Berat. Çok eğlenceli. Aa dur, kalkıyor lan bir de. Kaldır kardeşim. Ananı avradını. Yat aşağı. <laughs> Ölecektim he. Ben gülerken seri kaldırmaya başladım. Bak şimdi diyor kanka biraz vurdum diyebilirim. Kalk, bu sefer direkt indireceğim. Kalk kanka. <laughs> Oğlum adamı kaç kere düşürdüm lan Berat. Mermi bitecek. yirmi mermim kaldı Berat. Dur. Oğlum ama adam kıpırdaşıyor. Kit basabilir miyim o kaldırarak? Oğlum çok seri Berat. Kaldırma makinesi anasını. <laughs> Dur dur dur. Oğlum yıkılacağım, yemin ederim çok eğlendim. Dur bir daha. Bir daha kaldır.
Oğlum kaç kere düşürdüm lan? Chat arkadaşlar kaç kere düşürdüm ben saymadım, lütfen yorumlarda söyleyin bak. Onları satayım. <laughs> Adamı dur bakayım ne yapacaklar, çok merak ediyorum Berat. Dostlar var ya bakın. Hani şu videoda hani adamlarda ses falan yoktu. Ama gerçekten en eğlendiklerimden birisiydi bak. Yemin ederim en eğlendiklerimden birisiydi. Şimdi bakın. Bir İbro vakası iki mi geliyor acaba? Çok merak ediyorum çünkü arkadaşımız şu anda arabaya doğru yürüyor. Büyük ihtimalle dedi ki kanka adamın içinden geçtim, şimdi de arabayla o arabaya vuracağım. Seni çıkartacağım demiş olabilir. Gel bakalım çıkartabiliyor musun? <laughs> Hadi oğlum. Gel öyle. Bak şimdi bak. Bak.
Nope.
<laughs> İbro gibi yapacaktı Berat, fark ettin mi? İbro hani oraya vurdu da ters çevirdi arabayı ilk bölümde.
Ben buraya sokacağım. What is nickname diyeceğim ona. Bir tanesi girmek üzere, girmiyor. Arkadaşını bekliyor. Arkadaş da geldi. Biri girdi, diğeri girsin. Gir sen de. Hadi oğlum let's go. Sakın çıkma. Kal orada, ağzına sıçtığım. Niye çıkıyorsun? Bu da arkadaşın şimdi orada. Nasıl kurtaracaksın? Nasıl kurtaracaksın? Son anda çıkıyorlar. Al İbro'yu tıkacağım demiştim. Tıkamadım. İbro dışarıda kaldı ama kriminalı tıktık. Sıkıntı yok. Kaldırıyor bak şimdi. <laughs> Salaklar. İbro ne oldu lan? Topik. İbro şimdi bir diyor ki dur ben bir araç bulayım buna diyor, araçla bir vuracağım diyor, çıkartacağım seni oradan diyor, korkma diyor. Bu da diyor ki tamam kanka bekliyorum diyor. İbro diyor lan şurada bir garaj var, orada kesin araba vardı diyor, oraya bir bakayım da geleyim diyor. İbro gidiyor, yarışmacımız İbro ve mükemmel bir atlayış sanıyor. Geri zekalı. Bak bakayım çıkıyor mu oradan, hadi bir dene bakayım. Arkadaşlar İbro'yu sıkıştırmaktan daha beter ettim bak. Yarım saat gitti, araba baktı, otoparka koştu, bir de şimdi beceremeyecek. O da <laughs> arkadaşı şu anda İbro'ya sövüyor arkadaşlar. Amık İbro'su diyor, bir <laughs> arabayı süremedin diyor. Şu anda arkadaşı İbro senin ben diyor yapacağın işi s**tim diyor. <laughs> Abi arkadaşlar yarışmacımız İbro şu anda araba aramaya devam ediyor. Arkadaşlar bu arada biz test ettik, onayladık, vurunca çıkmıyor. Arkadaş boşuna uğraşıyor şu anda. Evet, criminal çaresiz bir şekilde. <laughs> Psikolojisi. Bak bak abi abi bak criminal'a bak, arkadaşına bak. <laughs> Ters çevirmiş arabaya bakıyor. Lan bunu nasıl çevirdi bu salak? <laughs> Harbiden bunu nasıl yaptı ya? <laughs> Ben diyorum ki bak vuracak çıkmayacak, adam gitti arabayı orada ters çevirdi ya. Olaya bak. İbro'ya bakalım. Oha! Abi İbro inandı ve bir UAZ buldu. <laughs> Bakın arkadaşlar. O arabayı oradan çıkartamayacak. Bak şimdi izle. İzle. <laughs> O var ya nasıl biliyoruz arkadaşlar? Bina gibi orada kalıyor böyle yani, anladınız mı? Kıpırdamıyor hiçbir şekilde. İsterse füze atsın. Bak bak. <laughs> Türk kardeşlerimizi nasıl öldürdüyseniz orada kalacaksınız. Size çıkış yok bugün anasını satayım.
Geceleyin de yıldız göründü mü güzel olur.
Salak bir girse o da kalacak. <laughs> Hadi oğlum bir girsene oradan Allah. Arkadaşlar an itibariyle İbro her an patlaya patlatabilir arabayı. Lan gazı ba gazı basılı bıraktı abi. Aha! Samet abi girdi. <laughs> Abi. Arkadaşlar inanamıyorum. Yemin ederim inanamıyorum. Ulan bizi Türk kardeşlerimizi vurursunuz ha Poçinki'de. Neydi abi çocuğun adı? Abi İmsivat değildi ya. Bu Atılgan mıydı? Neydi? Türk... Bak yumruklaşıyorlar Samet abi. O diyor ki ağzına sıçayım diyor. Beni bir çıkartamadı. <laughs> O diyor ki amuk çocuğu benim suçum mu diyor. Kim dedi sana? <laughs> Kim dedi sana diyor botun peşine kulübeye gir. <laughs> Kriminal diyor ki senin ben kapıyı. <laughs> Bana alkışlıyor Samet. <laughs> Bravo gerizekalı diyor. Arkadaşlar yemin ederim size. Vallahi billahi YouTube hayatımda hiçbir videoda bu kadar eğlenmemiştim. Böyle bir ikili yok. Bunlar <laughs> gerizekalı abi. İb İbro da hayata küstü bak arkaya.
Yeter banam her gece misyan, aşk diye bir şey yok, hepsi yalan.
Dışarıyı izliyor ama eski özgür günlerim. <laughs> Çaresizce giden Toros'u izliyor. Ağzına sıçtım. Bok mu vardı buraya geliyorsun? Abi sana bir şey diyeyim. Bugünden sonra bunların dostlukları bitmezse benden ne oluyor? <laughs> Hadi oğlum be. Yaparsın aslanım, bravo. Devam et. Abi öldürene kadar canım canımız çıktı resmen ya. <laughs> Hadi oğlum. Öldürmüyor, şuraya bak ya. <laughs> Bol mudur nedir ya? Alo. Merhabalar. <laughs> Bir de Samet abi bot sandım. Bu ne, öldürmedi bir türlü. Hello.
Hello?
Where are you from?
I'm from Russia.
Vay. Are you speak Turkish?
Um, birazcık, birazcık biliyor.
Birazcık biliyormuş. <laughs> Samet abi.
Ne oldu?
Can you let me out of here?
Tam denk gel. Rus. Bir dakika dur dur, Rusyalı kız geldi abi, dur Allah aşkına. Ee, e, what is your name? What is What is your name?
My name is Alexandra.
Alexandra. Alexandra. E, Türkçe konuşsam anlar mısın?
Yes. Um, a little bit. Biraz.
Biraz, ha biraz. Peki. E, Alexandra, buradan seni çıkartmamı istiyor musun? Birkaç söylediğimi tekrar etmeni istiyorum.
So I have to repeat what you are saying?
Ha, okay, yes, yes. Uh, repeat after me. Okay. Uh, bu yoğurdu
Bu yolda
sarımsaklasak da mı saklasak?
sarımsak lak
Yok artık.
Sarımsaklasak da mı saklasak?
sarımsak lasak lak. I don't know.
<laughs> Are you perfect? Perfect. Alexandra. Okay, okay, okay. Alexandra.
Yeah, really annoying.
E, e, son e, son bir isteğim var senden.
Uh, okay.
Okay, tamam, anlıyor. Biraz anlıyor.
And what is that?
Okay, uh, one minute please. Uh, do you have a bandage? Ha, nice, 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 nice.
Yes.
Uh, wait please. Samet abi, dostlar, ben şimdi buna, o Ruslar bize ne yaptı? O Ruslar bize ne yaptı? Samet abi, ben şimdi buna İstiklal Marşımızı okutmaz mıyım?
Allah. İşte abi o Rus burada Türk.
<laughs> Abi kızın bir günahı yok. Ya iyi birisi gibi ama okutacağım. Benden kaçmaz bir dakika. Ee, Alexandra, e, son isteğim, tamam?
Oh.
Son isteğim. Repeat after me please.
Okay.
Korkma sönmez bu şafak.
Korkma
Sön bu şafak.
sönmez bu şafak.
Larda yüzen al sancak.
Well, that's very hard for me.
Very hard. Okay, okay, okay. Ee, o zaman uh, listen to me. Repeat after me please. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ne mutlu Türk Türk'üm diyene.
Bu Türk'üm diyene.
What does that mean?
Oh wow, are you perfect Alexandra? Alexandra. Very thank you. Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Can you get me out of here?
Ee, no, e, buradan çıkış yok maalesef. Buradan çıkılamıyor. Özür dilerim. Senle seni kandırdım.
Well, fuck you then.
Sorry.
Buralar artık Türk toprağı.
Sorry girl. Ee, see you again, okay? <laughs> One ya.
Samet abi çıldırıyorum. Kayıtta bir sorun yoktur inşallah. Dostlar şu anda bir like patlaması istiyorum. <laughs> Rus'a ne mutlu Türk'üm diyene dedirttim.
Ben onu bunu bilmem abi.
Abi.
Eğlenceli kısmında kaldım.
Çıkmasın diye. Samet abi düşürüyorlar mesela. Lak çıkıyorlar. Ben ne yapıyorum? Arabayı buradan sokamıyorum. Şuraya bakın. Samet abimizin el emeği, göz nuru. Ben de tabii hemen buraya. Mükemmel bir şey. Samet abi ara... Bir dakika lan, bug'da kaldım.
Aha. Ya şaka mı ya? Ya ciddi olamazsın ya.
<laughs> Samet abi.
Ya şaka mı bu? Valla.
Atma atma, dur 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 dur, bomba at oğlum, bomba attı abi. Flash atmış. <laughs> Lan gerçek hayatta kör oldum, bu nasıl flash? Ya bunlar Türk değilse benim de ağzıma. <laughs> Abi ses verin ses. Ses verin ses. Türk olduğunuzu biliyorum arası. <laughs> Arkadaşlar kendi kazdığımız tuz, araba bir tane daha geldi.
Aha araç geldi bir tane de araç geldi.
Kendi kazdığımız tuzağa kendimiz düştük anasını satayım. Ne ne bu şimdi abi? <laughs> La ben sizi vurmayacağım vurmayacağım gösterin vurmayacağım. Türk olduğunuzu biliyorum. İyi, videoya bunu da ekleyeceğim de. Türksün değil mi? Türksün değil mi? Beni duyuyor musun? Bak böyle yap. <laughs> Samet abi Türksün değil mi diyorum, böyle bir bak. <laughs> Lan hiç belli etmedin ha kardeşim baya. Beni tanıyor musun? La oğlum <laughs> bunlar biz geçiyor abi. Türk olduğunuz belli, beni tanıdığınız belli. E tamam, bu videoyu izlediğiniz de belli. E bir salın da çekeyim anasını satayım. İçeriği bari çekeyim yani. Bu ne şimdi abi? Al işte. Ya bir el için otuz dakika şurada hazırlık yapıyoruz arkadaşlar. Şu çocukların artık çocuk mu büyük mü ne, al içeriye ha, smoke atmıştı. Arkadaşlar ben bu çocuklarda hile olduğuna inanıyorum. Niye biliyor musunuz?
Lan kırmızılı ben seni var ya.
Böyle bir zamanlama yok. Böyle bir zamanlama yok. Kardeşim bak alan da geldi.
Aynen aynen.
Alan da geldi. Gel sen bizi buradan çıkart. Gel ben sana şuradan tezgahtan kit vereyim. Gel al. Şöyle kit vereyim. <laughs> Hemen alıyor işte, yok tabii. Al sana bak eşya vereyim anasını satayım. Şu arabaya bir vurun, bir şey yapın.
Bir tane de enerji var bunda.
Belki burada çıkıyordur. Al kardeşim. Adamlara malzeme satıyorsun dostum. <laughs> Ne istiyorsunuz lan bizi çıkartmak için? Al. Dört tane enerji içeceği. Al iç. Gözün doysun. Al bak enerji içeceği, gelin buyurun. Kardeşim gel gel buyur buyur, bak enerji içeceği bıraktım. Bak tezgaha bak, tezgaha bak. Kardeşim tezgaha bak, bak sağ tarafa bak. Buyurun. <laughs> Dostlar bu ne açık bir şey. <laughs> Aa, el sallıyor. Vururum bak, vallahi vururum. Gitmeyin sakın. Lan hayır hayır. Gitme.
Lan gitmeyin.
Aa Samet abi. Aa.
Abi, abi.
Aa. Aa.
Abi bir şey oldu.
Aa bir şey oldu. Aa bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Abi yer.
Oo. Çıktım. Çıktım kendi kendime.
Beni de beni alsana onlar bunu çok az.
Samet abi gel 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 gel, çıkılıyor çık. Oh no. Olaya bak.
Abi tut tut beni tut tut tutabiliyor mu burada?
Gel abi gel. Tutmaya çalışıyorum. Tutamadım.
Ah be.
Tutulmuyor. Alana öldük ama inanamıyorum ya. Ne yaşadığımız hakkında gerçekten hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Selamünaleyküm.
Alo, selamünaleyküm.
Abi arkadaşınız nerede ya? Tamam gelsin kaldırsın abi, vurmayacağım sizi. Geçin kulübeye abi, başka yerden vurmasınlar. Samet. Geçin abi. <laughs>
Duymuyorum bir şey ya.
Samet abi. Arkadaşınız gelsin kaldırsın o. Samet abi şu arabayı düzeltsene sen.
Abi
Samet abi arabayı düzeltsene. Allah aşkına sıkıştıralım Samet abi, çok kafa adam. Abi,
ben şöyle yukarıya doğru gideyim abi. Oradan görürsün girdiğimde.
abi bak ba abi bana sıkmasın. Bana sıkmasın.
Gördüm gördüm gördüm.
Söylesenize bana sıkmasın. Bak çıkıyorum. Çık çıkıyorum. Gel abi, öldü bir tanesi. Samet abi. Samet abi vur vur vur.
Abi bunlar üç kişi.
Abi abi bir şey.
Neye niyet neye kısmet abi.
Samet abi orada geçme vur.
Tamam.
Abi selamun aleyküm. Abi selamlar. Saygılar. A abi bir şey bir, bak abi bir şey söyleyebilirim. Niye neden neden küfür ediyorsun abi? Abi bir şey diyebilir miyim? Ben sözümde durdum. Vurmayacağım dedim abi, sıkıştırmayacağım demedim ki anasını satayım ya. Niye <laughs> ne? <laughs> Abi <laughs> Abi de abi bir şey diyeyim mi? Ben buradan çıkış taktiğini biliyorum. Size bir şey yapayım dedim. Tamam mı? Ama bu küfürlerden sonra bu küfürlerden sonra hayatta çıkartmam sizi abi, söyleyeyim. Kaldınız burada. <laughs> Geçmiş olsun. <laughs> Tamam, adamlarına denk geldik yemin ederim. <laughs>
Bunların dördüncüsü neredeymiş? Dördüncüsü bir sorsana, belki onu da şey.
Abi bir şey diyebilir miyim sizin? <laughs> Hadi. Abi bir şey diyebilir miyim lütfen? Çok kısa. Beni bir dinler misiniz? Ha, bir iki dakika küfür etmezsen bir şey demek istiyorum sevgili abicim. Dördüncü arkadaşınız nerede?
Duymuyorum işte ya. Lan aa beni bayılttı abi, beni bayılttı.
Samet abi gel buraya gel. Abi bak arkadaşımı falan bayıltıyorsunuz.
Abi abi. Abi bunlar sinirli.
Yemin ederim yakarım o kulübeyi ya. <laughs>
Adamlar sinirli ve sinirli.
Abi. Abi ismimi ismimi boş ver şimdi sen. Abi biraz sakin olun ya. Dünyanın... Oyun bu şimdi. Dünyanın sonu mu sanki? Niye bu kadar... Niye... <laughs> Ben hayatımda böyle bir küfür kıyamet görmedim anasını satayım. Samet abi ben bunları öldürüyorum. Çok fena seviyorlar abi. Samet abi yaktı. Geçmiş olsun. Geçmiş... <laughs> Abi çok küfür et. <laughs> Samet abi. Allah aşkına. Abi. Abi. Beni sev. <laughs> Abi. Abi siz nasıl hala yaşıyorsunuz Allah aşkına, bu ne? <laughs>
Abi bu ne?
Abi. Abi içeriye iki tane şey attım Samet abi, bu ne? Samet abi bomban var mı senin?
Var.
Üç, üç, <laughs> üç değil.
Atayım mı?
At abi at. <laughs>
Ya.